Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Brookhaven, ay Brookhaven diyorum. Roblox'ta Doors oyununu oynayacağız. Sen.
bir önce P U B G çekmiştim ama atamadım videoyu çünkü üç saatte yükleniyormuş.
Abdullah şimdi ben giriyorum.
Ve hatta bunu oynayalım mı bunu bunu?
Benden join. O ne?
Şu YouTube Live.
Oğlum yok ya.
Çok iyi ama.
Doors oynuyor.
Uyuyorum böyle.
En son şey, en son Baby Boys oynuyorduk.
He, Baby Boy.
Sen gir, ben de senden join'iyim.
Arkadaşlar en son Baby Boy oynuyorduk. Baby Boy, Baby Boy, Baby Boy.
Yalnız tipi çok iyi değil mi arkadaşlar?
Hopi Gamgız.
Arkadaşlar ben şimdi...
Baby Gangster. Dım dım dım.
Hayır hayır bekle.
Uzman.
Benim, beni bekle.
Yok yok.
Uzman mı yapacağız?
Evet.
Neyse ben bu oyunu hiç oynamadım arkadaşlar, o yüzden. Ama dur bekle beni orada, bekle bekle.
Bir önceki videomda şey kuzenim
Daha girmedim oğlum. Beni nasıl gösteriyor?
şey sen önceden öyle gösteriyor.
Expert.
Arkadaşlar kuzenim bu.
Sen neredesin?
Görmüyor musun? Dön. Bak yanım dön. Bak kırmızı düğmenin oraya git.
Ayıcığın oraya geç. Aa görünmezsin. Görünmez.
Reset.
Ben bir reset çekeyim. Sen çek.
Ben de reset çekiyorum.
Sen bir çek de ben de çekerim. Allah!
Sen de çek.
Ana gözden de girmiş aşkım benim ya. Neyse.
Hayır mı?
Hayırdır moruk. Hadi bakalım ben basıyorum.
He, gel. He bas. Bas.
Ya gül.
Dur lan ben de şey ben bunu. Arkadaşlar şimdi şey yap.
Aa, Allah.
Tabi senin yaptıkların burada gözükmüyor maalesef Meryem.
Neden? Ben de gözüküyor senin yaptıkları.
Hayır hayır öyle değil.
Allah düştüm ya. <laughs> Beklemen lazım beni.
Dur bekle. Gel gel iki saat oradan çıkamıyor. Arkadaşlar. Bak orada. Bu kuzenim işte Mermayam yazan.
Alo. Ağlıyorum bebelek.
Bak orada bebek var. Bebelek bebelek bebelek.
Yeah. Yer kafalı. Siz anladınız benim ne demek istediğimi arkadaşlar.
Ne dedi?
Yer kafalı dedim mi?
Ha, o ne?
Yer kafalı. Anla da.
Ya. Videodayız bak.
<laughs> Uf aşağıya bak.
Şimdi ben oraya geçtim ya.
Dış, öldüm. <laughs> Ya ben dedim ya. Bana.
Sen de uzmansın değil mi?
Evet, eşitleyelim
Böyle yapmana gerek yok. Bak geç geç. Geçme. O zaman o zaman hızlıca geçecektin. Zıpla. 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 Zıpla.
Dur ya, kastı. Ah.
Tut onu.
Arkadaşlar görüyorsunuz beni.
Arkadaşlar iki saatten beri geçemiyor. Şimdi geç.
Arkadaşlar bu hayırdır Mova görüyorsunuz. O da benim arkadaşım.
Ya.
Bakın ama o da oynayamıyor. Şuna basıyorum. Bu kim ya? Ay hello. Kala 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 kala. Yaz.
Gel.
Ben bundan oynayayım mı?
Tamam. Arkadaşlar şu an telefon Meryem'de onun yaptıkları çekiliyor yani şu an.
Yani kötü bir oyun izleyeceksiniz. <laughs> Gülsen'i gördün mü?
Hayır. Arkadaşlar ya.
<laughs>
Bakayım nasıl boyamışsın. Resim mi yaptın sen?
Hayır.
Ya.
Boyama mı yaptın?
Düştü. Çok zor. Aslında zor da değil.
Niye? Ne boyadın? Kahverengi boya.
Yo.
Aa sen bindin.
Evet.
Tamam, nasıl istiyorsan öyle boya.
Al arkadaşlar. Ben şimdi boss oynamaya geçiyorum.
Tamam. Bakın, boya bakayım nasıl yapıyorsun göreyim. Heh.
<laughs> Tamam şimdi bana verebilirsin.
Onu bekleme. Al.
Silgi mi o?
Dur şuna bak.
O ne?
Sil, silgi mi o?
Şeyi açıyor yol. Çık.
Hmm.
Ya düştüm. Düştüm.
Sen sen geçemedin, ben geçtim.
Var mı ayak?
Onun şey.
İstersen geçerim kardeşim.
Ya çık be.
Bak bakayım. Aa, şeker var.
Aa zıplayamadım. Öldüm, bekle beni.
Ama sen yiyecek misin sen?
Ben oradan geçeyim be.
Yemeyecek misin? O zaman ver.
Abdullah bütün canlı ya.
Şeker yerim. Şeker severim. Am.
<laughs>
Bitti.
Dayı videoyu izletirim sana. <laughs>
Ne güzel. Video mu çekti bunlar?
Apo. Sizi çekmedik. Abdullah bu canlı yayını kapatalım bence. Yani canlı.
Bence oynayın çocukla bak ikiniz de. Niye oynamıyorsunuz?
O, o şey yapıyor ki bizle oynamıyor.
Aa, o da öyle diyor. E sen de öyle diyorsun. Nasıl olacak?
Ben nasıl oynayacağım onu? İstersen sen de yükle telefona. Ben sana öğretirim nasıl oynanacağını.
Başka bir şey oynayın. Aha, ezan okunuyor.
Abla ben bu telefonu...
Arkadaşlar. Şimdi ben yine geçemedim.
Böyle değil mi? Böyle gidiyoruz değil mi? Böyle gidiyoruz değil mi?
Nasıl?
Böyle.
Dur yanına geleyim. Ha, evet evet.
Oy benim kızım.
Arkadaşlar şimdi güzel oynamaya geçiyor. Bak geliyorum. Bak önümde o benim çünkü ben geçtim tabii.
Yani.
Bak. Arkadan başladım yine geçiyorum bak arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ben parkurda iyi değilim arkadaşlar. Ona savaşmalı dövüşmeli şey yapacaksanız onu tabii geçerim. Alayım şunu.
Dur geçeyim. Arkadaşlar şuraya geçeyim. Şimdi Meryem geçemedi.
O bebek şeyini ben de yapacağım ha. O bebeği.
Tamam.
Tamam orayı ben geçerim. Orası da sıkıntı yok.
Tamam bekle oha. Dur lan. Dur dur dur.
Düşmüşsün.
Düşmüş. Kaldırayım.
<laughs>
Arkadaşlar şarj aletinin kablosu düşmüş.
Yani şey altılı prize takıyoruz yani. On, o...
Boşver lan.
Gördünüz mü? Tek de öldü. İşte benim işimdir arkadaşlar yani. Ya ya şunda da aa Abdullah.
Arkadaşlar. Ne oldu?
Lanetli bebek çıktı ya.
Nerede?
Beni takip ediyor. Şey kafalı.
Lan nasıl düştü? Oha.
Ben de düştüm. Sen de mi benim yerimdesin?
Arkadaşlar şimdi video, videoyu Meryem çekiyor. Yani benim telefonumdan o oynuyor.
Aynen kesin senin telefonundur ya.
Evet. Takas edeceğim annemle telefonları. O benim olsun.
Hani ciddi misin?
Ha.
Annen de çok izin verecek ya.
Şaka şaka babamla takas yapacağım.
Ya çok zor.
Vallahi babamla takas yapacağım.
Ne güzel işte Oppo kullanırsın.
Ne Oppo'su lan?
Oppo değil miydi?
Değil. Oppo'nun şimdi var ya.
Oppo, Oppo.
Arka.
Ya şu H H H H F ya randomlu olana aşırı sinir oldum arklar.
Alabilirsin.
Geçti mi?
Tabii tabii.
Ya. <laughs>
Arkadaşlar iki dakika ben şuradan geçeyim. Ben...
Aynen tabii efendim.
Tabii tabii. <laughs> Nefes almayı unutma diyor. Nefes alınca ne oluyor? Oyunda al. Ya kırıkken geçtim. Önümdeki kimse onun var ya ben. Meryem bak üstündeyim. Zıpladım. A
<laughs>
Kardeşim o sekiz dakika olmuş. Da.
Ya, evet arkadaşlar siz bence bunu daha iyi oynuyorsunuzdur.
Tabi tabi bak tekte geç.
Tekte beni de tekte geçirdi. Beni de tekte geçirdi.
Lan lan.
Enayi.
Oyun senin ben. Benim mi suçum? Oyun kendisi attı.
Arıklar.
Bak yine. Arkadaşlar dur dur. Geçeyim iki dakika. Burayı geçemiyorum. Kafam, beynim durdu şu an ya.
Arkadaşlar neden geçmiyorum biliyor musunuz?
Şurayı tek.
Ben olduğum için.
Evet, kesinlikle Meryem'in suçu.
Evet.
Al şunu. Ben yine seni geçeyim.
Çünkü ben onu beyinsizleştiriyorum.
Evet. Senin var ya. Tehlikeli görünen nesnelerden kaçma. Arkadaşlar, neden zıplamıyor?
Ha sen neredesin?
Ben gelemem.
Bakın arkadaşlar şu siyah nok büyük nokta var ya.
Ya adam. Adamın döveceğim. Orada duruyor.
Arkadaşlar siyah nokta var ya orada işte Abdullah. Ya bak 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 bak.
Ya.
Geçtin.
Ne geç?
Ya değilmiş. Barbie Blue. Hoş. Hoş.
Ya.
Aa bebeğe bak. Bebek buradaymış.
Sen git git. Arkadaşlar, Karim'in
Abdullah bu arada gene dışarı çıkacakmışız ha.
De Aa, dışarıda video çek.
Evet. Ama bu sefer kendimizi gösteririz. Yüzümüzü ifşa ediyoruz. Çek.
Arkadaşlar bugün dışarıya çıkarsak akşam şu an.
Ki çıkacağız.
Nereden biliyorum? Belki deprem olacak. Öleceğiz.
Allah korusun. Ay bu en sevmediğim yer.
Bakma bakma. Ne geldi?
Aklım çıktı ya.
Bakma demedim mi ben?
Hayır.
Oğlum.
<laughs> Arkadaşlar Abdullah her zamanki gibi ölüyor.
Çünkü geçemiyorum kardeşim.
<laughs>
Kırılma.
Abi bir şey benim karakterim de o var.
Aha tamam.
Ben seni bu arada bekliyorum.
İşte senin karaktersizliğin bu.
Şuradan sana yüzüne bir çakarım.
E karaktersizliği. <laughs> Arkadaşlar nasıl laf soktum? Üh. Bak geldim yanına. Ah!
<laughs>
Tokat attı.
Hak ettin.
Yo hiç de bile. Gel kızım gel. Bak bak. Bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kuş seviyoruz. <laughs>
Şşş, bebek Bobby uyuyor diyor. Tabii efendim gel be. Baby shark du du. Gel gel. Oha, köpek mi ağırlıyor? Kaç. Kaç. Bas gaza işte sana tas kafa var mısın yok musun ben ne bir. Arkadaşlar şu an Meryem oynuyor.
Evet.
Ne oldu lan? Bebelak baby.
Baby shark du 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 du. <laughs> Ne oluyor?
Allah kerim Allah. Ben de.
Arkana baksana.
Hayır.
Neden? Ben arkana bakıyorum bak.
Hayır.
Oha, ta senin orada lan. Senin arkanda hala şu an. Hatta geri dönmeyi düşündü, sonra yine gelmeye başladı. Hatta şu an kovalamayı bir ananı satayım. Hızlandı lan. Oha. Lan. Hızlandı.
Hatta benim yerime sen açar mısın? Beni yakalayacak Allah kerim.
Arkadaşlar Meryem yapamadı. Meryem iki dakika kendi telefonunu alsın. Ben de kendi iki dakika şuraya geçeyim arkadaşlar.
Neyse, benim kardeşim oldu. Adı ne biliyor musun?
Ne?
Alparslan. Sevdim sen onu. Ben sevdim, kucağıma aldım.
Senin kardeşin mi var?
Evet. Ama öptüm, sarıldım. Kucağıma aldım.
Ne oldu aşkım?
Arkadaşlar ben iki dakika şurayı geçeyim. Meryem öldü.
Ya. Kocaman bir şuraya.
Ay kısıyorum şunun sesinden, çok kötü sesi var. Bu arada bir şey, ben o düğmeyi açmadım he.
Tamam. Açarız kardeş.
Şu an seni izliyorum. Adam.
Ne lan gel gel. Yap, ne oldu? Ne oldu lan?
Ya.
Ayağına girdim arkadaş.
Ben gidiyorum ha.
Aşağıda ne var? Allah. Bebeğin dişine çarpmadım mı? Arkadaşlar bebeğin dişine çarptım. Nasıl hiç?
Uy.
Arkadaşlar geğiriyi ben. Tövbe.
Ne oldu lan? Öldü.
Bak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu görüyor musunuz? Oyuncak oyuncak mide asidi olmuş.
Galiba. Allah. Sıkıştıysanız farklı bir yönde bir şey bir şey diyor. Ya sıkışmadıysa?
Ben de tısladım.
Arkadaşlar mide asiti her şeyi öldürür.
Tabii efendim.
Bak mide asiti değmedim.
Acaba
Mide asitinin o zamanki şeyi tabii efendim.
Bak böyle yani.
kay ya.
Bile bile tabi tabi bile bile öldüm. Ar
Öldü enayi.
tabi tabi.
Oo, tekte geçtim.
Ben de.
Arkadaşlar çok şaştınız değil mi? Çünkü benim biliyorsunuz.
Aşağı dön. Tamam geçerim şimdi.
Geç. Ya tekte yapamadım. Şu tıslayan yer var ya, orada çok zorlandım.
Çıps.
Aha bak ben buraya yeşil bezelye bezelye mi yemiş lan sen?
Tamam yedim. Hayır şunu şunu yap. Benimkini yap lütfen.
Al geç.
Ben bezelyeyi yaparım.
Arkadaşlar şimdi Meryem'in Meryem'in Meryem'in
O benim bezelyem. Severim bu arada.
yani şu an Meryem çekiyor. Meryem oynuyor yani.
Tabii efendim.
Hemen onun telefonunda geçeyim.
Kısmetse olur.
Arkadaşlara diyeceğim. Arkadaşlar Meryem'le mi video çekeyim yoksa tek mi?
Herkes kesinlikle beni isteyecek. Neden? Çünkü istemeyecek. Abdullah abi aslında biz bu videoları boşu boşuna çekiyoruz ha.
Ba abone geldi ha. Bir tane videomda iki abone geldi.
Kaç tane? Hmm, sizin sınıftakilerdendir.
He. Ama bizim sınıftakilere söylemedim.
Sıkıntı yapma.
Vallahi dedim bak.
Yemin et.
He. Lan değmedim öldüm.
Var senin telefonla daha iyi oynanıyor.
Zaten. Çünkü o.
Tek de geçersem dedim.
Lan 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 lan. Allah Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oraya ulaşırsa. Aha geliyor. Geliyor kardeşim. Adana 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 var ki. <laughs> Kardeşim Meryem beni beklemiyor ama haksızlık var.
Hı?
Allah Allah Allah.
E ne yapayım, bekleme sen git dedin. Benim suçum yok aska.
Tabi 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 git dedim.
Evet.
Nereden duydun o lafı?
Arkadaşlar yalansa doğru deyin.
<laughs> Beyinlerini yokladın çocuk adamların. Çocuk mu adam mı benden küçük mü bilmiyorum ki. Kim izliyorsa artık.
Bitirdim sonunda.
Bak diyorum ki yalansa... Aa gelmişsin kız. Ama öldün.
Tuh.
Enayi.
Sonunda bitirdim ya.
Bu arada öldün ha.
Tamam öyle. Arkadaşlar şimdi yine videoyu ben çekmeye başladım.
Ay hoştu lan.
Şimdi pro oyuncu. Pro pro.
Tabii efendim az önce geçemezken iyiydi.
Tabi tabi.
Tabii tabii. Tabii tabii. <laughs> Var diyorum şarkı. Kim söylüyoruz bilmiyorum.
Şşt, Meryem üstüne bak.
What time is it?
Meryem üst kata bak.
Apa what time is it? Hello.
Ne kadar var bir baksana benim için.
Oo.
Yo bir ta iki tane kalmış.
Ne? İki mi?
Apo çekilsene ben de.
Bak bitti bak şimdi geçiyor.
Sen ne yap biliyor musun? Gel benim yanıma.
Onun yerine otur.
Gel benim. Apo'nun yanında mı oturmak istiyorsun?
He.
Tamam geç.
Çakarım şuradan sana bir tane yer ekmeği.
Bebek. Bekleyin bekleyin. Ah. Arkadaşlar şimdi be, videoyu Meryem çekiyor.
Hello.
Onun geçemediği yerleri ben geçiyorum yine.
Tabii yaramam falan. <gasps> Ay.
Kulak kulak.
Geldim ha yanına. Bak.
Midest.
Arkadaşlar videoyu yine ben <laughs> çekmeye başlıyorum. Hemen Meryem'in geç, geçemediği yeri geçti. Midas değil de kereviz var. Ama bazı yerlerde bakın. Düştüm, boynumu kırdım.
Dört düştüm etmiyorsun yarına. Sanki hep sen vardın da. Tüm acılarım gizli, her tebessümüm var. Ay hoştu lan. Şimdi bunları inşa etmek için kullan. He hatırlıyor musun? Arkadaşlar bu video yayınlandı mı bilmiyorum. Ay, e, bundan bir tane daha video çekmiştik. Yayınlandı mı bilmiyorum. Yayınlamış mıydın sen?
He yayınladım. Ama orada sesimiz mi çıkmıştı?
Onu
Ses ay çıkmamış mıydı?
çıkmamıştı.
Sesimiz çıkmamıştı galiba o videoda.
Okey mi? Okey.
Kereviz bırak. Arkadaşlar burada işte o bir tane video çekiyorduk. O videoda şey işte. Tam burada burada bitti.
Bu İnanmıyorum.
Biz çünkü şey yaptık. Misafirlikteydik o zaman.
Yani bizdelerde.
Kuzenlerimde.
Yani bende. Ya.
Kuzenim sadece sen misin? <laughs> Tabi tabi.
Evet. Tabii ya.
Me Memo nereye gitti?
Nasıl? Bilmem.
Sattın mı kuzenine hemen?
Benim Allah rahmetine koy. <laughs>
Ah.
Ay bırak.
Ne oluyor?
Ay ulan.
Ay hoş tuvan.
<coughs> Arkadaşlar balgamım geldi de.
Ya. Benim kızım sakattır. Arkadaşlar son iki tane kaldı.
Meryem ya. Türkiye dışındakiler bile duyuyor.
Sanki izliyorlar da.
Diyorlar ya.
Evet izliyorlar. Lan.
Başımın etini yediler.
Tamam.
Başımın etini yediniz kızım. Sizin ben.
Lakırdı.
Aa bak ne yapacağım.
Ne diyorsun benim dediklerimi diyorsun Apo?
Bak. Apo değil Abdullah abi.
Evet abi demen lazım. O senden büyük.
Ben büyüküm.
Tabii.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Arkadaşlar videoyu ben ele geçirebilirim. Şöyle hemen.
Hayır ya, dur bari şunu yapayım.
Tamam ben de buraya geç.
Hayır hayır hayır, bekle beni.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Boncuk, sen mi geldin?
Koy oraya, iki tane koyuyorsun oraya. Arkadakini de al. Oradan geçilmiyor çünkü.
Sevdin mi burayı?
İki tane lazım.
Sevdin mi sen burayı?
Geç ileriye ileriye ileriye.
Adın ne senin?
Koy.
Ne?
Geç.
Kumsal. Bana bak bakayım bir.
İniyorum.
Kumşul.
Çok tatlı gözlerin var.
İniyorum buradan.
<laughs> Çok tatlı.
Nereden? Hayır hayır. He dur inin.
<laughs>
Yirmiye gidiyorum valla.
Heh Meryem geldi arkadaşlar.
<laughs> Neredesin? Heh, burayım. Ay hello.
Arkadaşlar Allah.
Allah.
Uh çok zıplıyormuş bu.
Party party savage.
Arkadaşlar şu an videoyu ben çekiyorum da yani oyunu Meryem oynuyor biliyor musunuz?
Ay hello. Bak şurada çok kasıyor.
Ben şu an geçiyordum, birinci yere geçmiştim.
Ben de geçtim. Ya çık be.
Ateş attım.
Kitap aldım kendime hem de.
Kitap hali.
Kitap Ali. Kitap aldım kendime hem de anne. Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum biliyorsunuz.
Alabilirsin istersen.
Bu aşamayı nasıl geçeceğini kendim bulma.
Boyaları. O boyalar gelin gel.
Arkadaşlar yanımda bebek var da biraz ses çıkıyor.
Bak çok enerjiliyim.
Özür dileriz.
Hı.
Daha sen bu telefondan oynasan olur mu? Tuşları çünkü al alış.
Arkadaşlar bakın. Sıcak yaptı telefon enayi.
Ben buraya geçeyim. Sesini kıs sesini.
Sesini kırar. Arkadaşlar kusurumuza bakmayın.
Bir tek sorun var yani öyle.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Şey. Gerçek hayat.
Allah telefonunu tükürdü.
Biliyorum oğlum o kadar.
Lan lan.
Yirmiye gidiyorum Allah'ım.
Bir de kork. Kork. Arkadaşlar geçemediğim için şimdi burada bırakacağım oyunu. Bak önümdeki Meryem. Allahu. Allahu dedim, devamını getirmedim. Aha bit. Ne? Ne? Vallahi son yer, son aşamadaydım, öldüm.
Arkadaşlar ben oynayamıyorum. Abdullah şarjın kaç?
yirmi dört.
Şarjın kaç?
yirmi. Senin daha çok var.
Ha.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Meryem oyundan çıktı iki dakikalık.
İki dakikalık mı? Aynen. Şarjı yüz olana kadar şey.
Hatırlıyor musun? Senle ne yapmıştık biliyor musun Tarık abiyle? Ay, ay neydi onun adı ya?
Ama sesini kıs, ezan okuyor. Ezan okuyor bak.
Kapattım.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala. Ne, buradan mı başlıyorum yani?
Motor.
Uh, ta oraya gideceğim.
Açılmıyor saçlar arkadaşlar.
Ar
Ne kadar güzel saçını ben toplayayım mı saçını? yirmiye gidiyorum ama.
Arkadaşlar bile bile öldüm. Uh, yirmi dört dakikalık video mu?
Tamam arkadaşlar, burada bitiyor. Part ikiye gelin.
Abla.
Bye.
Arkadaşlar burada bitiyor. Ama bak bu yere geçeceğim.
Abla bir şey diyeceğim.
Ne?
Bir şey diyeceğim. Senle Tarık abiyle ne yapmıştık biliyor musun?
Dans etmiştik. Tıp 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 tıp.
Ay yapmamıştık. Yok, ay yapmamıştık.
A, dur dur.
Ben
Arkadaşlar burada video bitiyor çünkü yirmi beş dakikalık video oldu.
bak bak bir şey diyeceğim.
Onun içinde değil. Boş ver işte. Başka için boş ver.
Hadi görüşürüz. Bye bye.
Part ikiye gelin.
Part ikiye gelin. Galina.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Askola.
Patlı patlı.
Ne oldu?
Bir şey diyeceğim Apo'ya.
Tamam, o duyuyor seni.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ama duymuyor ki, konuşmuyor ki.
Görüşürüz.
Apo bir şey diyor.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
İyi.
Ne yapıyorsunuz?
Baby boys, baby boys, baby boys.
Saçlarını sevsinler seni. Saçlarını bağlayabiliyor mu kendin? He?
Hı hı.
Bağlayabiliyor musun?